Kezzebet yalanladı. Kavmu Lut'in, Lut'un kavmi el murselin gönderilenleri, elçileri yalanladı. İz gâle lehum ehuhum Lut. Kardeşleri Lut onlara demişti. Ela tettekûn. Korunmuyor musunuz ya da korkmuyor musunuz? İnni şüphesiz ben lekum sizin için rasulün emin, güvenilir bir elçiyim, güvenilir bir peygamberim. Vettekullâhe, Allah'tan korkun, Allah'a karşı korunun, kendinizi koruyun ve eti'uni ve bana itaat edin. Ve ma es'elukum aleyhi min ecrin. Sizden bir ecir, bir ücret istemiyorum. İn ecriye benim ecrim illa ancak ala rabbil alemin, alemlerin Rabbinedir, Rabbinin üzerinedir. Sadece ecrimi o verecektir. Ete'tûne zükrâne minel alemin. İnsanların içinde, alemlerden demek, insanların içinde erkeklere mi geliyorsunuz? Yani erkeklere mi yaklaşıyorsunuz? Ve tezerûne bırakıyorsunuz ma halaka lekum rabbukum, Rabbinizin sizin için yarattığı şeyi bırakıyorsunuz min ezvacikum eşlerinizden. Bel bilakis entum siz kavmun adun azgın bir toplumsunuz. Kadınları bırakıp erkeklere yaklaşıyorsunuz. Galu dediler ki le in eğer lem tentehi son vermezsen ya Lut, ey Lut eğer son vermezsen letekunenne minel muhracin çıkarılanlardan olacaksın. Elbette tekit iki kere hem leyne hem de nunla muhracin, ahrace yuhricu, muhriç çıkaran, muhreç ismi mef'ulü ifal babından çıkarılan, çıkarılanlardan olacaksın. Kale dedi ki inni şüphesiz ben li amelikum sizin ameliniz için minel galin tiksinenlerdenim. Sizin yaptığınızdan tiksiniyorum anlamında sizin amelinizden tiksinenlerdenim. Rabbi Rabbim neccini beni kurtar ve ehli ve ailemi kurtar mimma ya'melun onların yapıyor olduğu şeyden. Fe necceynahu onu kurtardık ve ehlehu ve onun ailesini ecmaîn hepsini, ailesinin hepsini kurtardık. İlla istisna acuzen Bir yaşlı kadın haricinde fil gabirin, geride kalanlardan olan bir koca karı hariç hepsini kurtardık. Thümme sonra demmernel aharin, geride kalanları yerle bir ettik. Tef'il babında, tef'il babı aynı zamanda aşırılık da belirtiyor bildiğiniz gibi, yerle bir ettik. Ve emtarna, ve yağdırdık. Aleyhim, onların üzerine mataran, bir yağmur yağdırdık. Ama nasıl yağmur? Fesa'e metarul munzerin. İnzar edilenlerin, uyarılanların yağmuru ne kötüdür. İnne fî zâlike, işte bunda vardır, le ayeten, bir ayet, bir belge, bir işaret vardır. Ve mâ kâne ekseruhum mü'minin. Ama yine de onların çoğu inanacak değillerdir. İnne rabbeke, şüphesiz Rabbin, lehuvel azizur rahim, azizdir, rahimdir. Kezzebe ashabul eyketi el murselin. Eyke halkı da yalanladı gönderilenleri, elçileri, bir başka ifadeyle peygamberleri. İz kâle lehum Şuaybun, Şuayb onlara demişti. Elâ tettekûn, korunmuyor musunuz? Allah'tan korkmuyor musunuz? İnni, şüphesiz ben, lekum, sizin için, rasulün emin, güvenilir bir elçiyim. Fettekullâhe, Allah'tan korkun ve eti'ûni, ve bana itaat edin. Ve ma es'elukum aleyhi min ecrin, sizden bir ecir istemiyorum. İn ecriye illa ala rabbil alemin, benim ecrim ancak alemlerin Rabbinedir. Allah verecektir benim ecrimi, alemlerin Rabbi verecektir. Evful keyle, ölçüyü tam tutun, vefa gösterin. Vefa, evfa, if'al babından emri hazır ve cemisi. Evful keyle, kiloda, ölçüde, tartıda vefalı olun. Yani ölçüyü tam tutun. Ve la tekunu minel muhsirin, azaltanlardan, bozanlardan, eksik tartanlar anlamında burada eksik tartanlardan olmayın. La tekunu nehyi hazır ve cemisi. Vezinu bil kıstasi, Vezinu tartınız. Vezin tartı. Bil kıstas, kıstas ile ölçü aletleriyle tartıyla tartın. Müstakim dosdoğru tartıyla tartın. Ve la tebhasu eksiltmeyin ennase insanlara eşyaehum eşyalarını aldıkları mallarını değerinden düşürmeyin insanların mallarını. Ve la ta'thev fil ardı mufsidin yeryüzünde bozguncular olarak da karışıklık çıkarmayın. La ta'thev nehyi hadır ve cemisi karışıklık çıkarmayın.